Kullanalım. X'i kullanalım. Türkiye bunu hak etmiyor. Çin televizyonu burada canlı yayın yapıyor ama Halk TV yapamıyor. Sözcü TV yapamıyor. Tele 1 yapamıyor. RTÜK, suç işliyorsun. Büyük bir suç işliyorsun. Bunun cezasını vereceksin.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz, kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz, kurtuluş yok.
Ve buradan son bir şey söylüyorum. Gücün yetiyorsa X'e de sansür getir.
Bravo.
Getir. Herkes bu yüzyılda bir iletişim hakkını, şansını bulabilir. Ama siz